Merhaba arkadaşlar, ben Pınar Deniz. dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Adana'da doğdum. Aslen Mardinli ve Arap kökenliyim. Üniversite eğitimimi İstanbul Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde aldım, ancak mezun olamadım. Çocukluğumdan beri oyuncu olma hayalleri kuruyordum ve bu hayalimi gerçekleştirmek için oyunculuk eğitimi aldım. Aynı zamanda dans dersleri de aldım. Oyunculuk kariyerime iki bin on dört yılında, Sil Baştan dizisinde Evrim karakteriyle başladım. Ancak gerçek çıkışımı, Halit Ergenç ve Bergüzar Korel'in başrollerini paylaştığı, Vatanım Sensin adlı dönem dizisinde Yıldız karakterini canlandırarak yaptım. Bu diziyle birlikte daha geniş bir izleyici kitlesi tarafından tanındım. Ayrıca, şarkıcı Murat Dalkılıç'ın, yani, adlı şarkısının klibinde de yer aldım. Netflix'te yayımlanan, Aşk yüz bir dizisinde Burcu karakterini canlandırarak daha da popüler oldum. Ardından, Kırmızı Oda dizisinde Nazlı karakterini üstlendim. Son olarak, Yargı adlı dizide Ceylin karakteriyle başrolde yer alıyorum. Oyunculuk kariyerimde birkaç farklı projede yer aldım ve bu süreçte birçok deneyim kazandım. Sizlerin ilgisi ve desteği sayesinde bu yolculuğum devam ediyor.